Gündüz döne döne, istediğim haktır benim. Allah deyu yana yana, istediğim haktır benim. Allah diyor yana yana, istediğim haktır benim. Koyanayım, kül olayım, taşkın akan sel olayım. Çiğnet beni yol olayım, istediğim haktır benim. Çiğnet beni yol olayım, istediğim haktır benim. Seyit Nizam oğlu yürü, bula gör kendinde yari. İlleyü ben zarı zarı, istediğim haktır benim. İlleyü ben zarı zarı, İstediğim haktır benim. İnleyi ben zarı zarı, İstediğim haktır benim. İnleyi ben zarı zarı, İstediğim haktır benim.
Eyvallah hocam.
Buna uygun bir şey var, onu gel diyelim.
Hocam yine elinize kağıtlar aldınız.
Tabii gel diyelim.
Şimdi bir sevgili izleyicilerimize minnacık bir şey söyleyeyim ben. Şimdi bu Twitter'dan gelenleri ben buradan çaktırmadan okuyorum ya size, hani böyle sorular ileteyim diye. <laughs> Şimdi de bazı şeyler geliyor. Yani ben de söylemesem vallahi rahat etmişim. Şöyle zannediyorlar, bakın benim kulağımda bir tane kulaklık var. Ben yukarıdan yönetmenle paslaşıyorum yani her şeye kendim karar vermiyorum burada. Bu bir, anlayın ne demek istediğimi. İkincisi, bu programın bir akışı var. Sizler Yusuf Hocam'ın devamlı sohbet etmesini istediğiniz kadar ilahiler isteyenler de var. Dolayısıyla herkesi memnun etmeye çalışan bir program yapmaya çalışıyoruz. Hocamın da elinde hazırlıklar var. Onlara da kıyamıyorum vallahi.
Evet.
Hocam buyurun, ne geliyor bakalım şimdi?
Muradıma, maksuduma ermezsem, hayıf bana, yazık bana, vah bana. Kadir Mevlam cemalini görmezsem, hayıf bana, yazık bana, vah bana diyor Yunus. Yaptığın hesaplar bir gün bozulur. Kafile sessizce yola dizilir. Düşmanın sevinir, dostun üzülür. Uyan ey gözlerim habı gafletten. Çır çıplak ederler, soyarlar seni. Bembeyaz kefenle boyarlar seni. Bir tabut içine koyarlar seni. Uyan ey gözlerim habı gafletten. Cansız binek gelir o gün kapıya. Varislerin gelir malın yağmaya. Var mı kimsen sana Kur'an okuya? Uyan ey gözlerim habı gafletten. Üç beş dostun ağlar, ayar sevinir. Anan saçın yolar, ehlin dövünür. Sessizlik evinin yolu görünür. Uyan ey gözlerim habı gafletten. Annenden başka kim ağlar azizim? O ancak saçını yolar. Ama ehlin de dövünür. Geri getirir mi? Geri getirmez. Şimdi bir saygıdeğer seyircimiz hep ahiretten de öbür dünyadan bahsediyor diyor ya. Yani bu dünyayı güzel yaşayasınız diye onları söylüyoruz biz. Yoksa dünyayı yaşamadan ahiret yok ki. Dünya mezratul ahiret diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya ahiretin tarlasıdır diyor. Bu tarlayı burada adam gibi ekersen, Allah adamı olarak ekersen öbür dünyada bunu biçersin ve karşılığını görürsün. Ama biz ucunun tehlikesini göstermezsek dünyada rehavete kapılırsın. Rehavete kapılınca da zannedersin ki hayat yalnız dünya. Dünyadan başka bir şey yok. Ama dünyadan başka şey de var. Bir padişaha kul ol ki mülkü zail olmaz ola. Bir gülşene bülbül ol ki gülleri sararıp solmaz ola. Bir dost edin ki dünyada o dost senden ayrılmaz ola. Sizin dostunuz Allah, o ne güzel dost, o ne güzel yardımcıdır diyor. Mevla dostu Allah olanlardan eylesin.
Amin.
Mevla Allah adamı olanlardan eylesin.
Amin.
Amellerinin ağaç terazilerle değil, hassas terazilerle tartılacağı günde amelleri ağır basan kullarından eylesin Mevla bu mübarek sahur vaktinde. Evet, seni dinliyorum.
Peki hocam, Cenab-ı Allah'ın insanlar vefat ettikten sonra hesaba çekileceği günde ilk sualin namazla ilgili olacağı söylenir.
Evet. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kıyamet gününde ilk hesap namazdan olacak. Kişi namazın hesabını düzgün verirse diğer hesapları kolaylaştırılacak. Kolaylaşacak değil, kolaylaştırılacak. Namaz hesabını düzgün vermiyor ise öbür hesapları da çıkmaza girecektir diyor. Onun için de ibadetlerin en önemlisidir namaz. Hayatın en önemli kilometre taşı dürüstlüktür, doğruluktur, helal lokmadır. İbadetlerin en üst zirvede duranı ise namazdır. Hani namaz insanı yolda koymaz demiş atalarımız. Sen ki mirac eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldım namaz. Her kaçan kim bu namazı kılalar, cümle gök ehli sevabın buğulalar diyor Süleyman Çelebi. Süleyman Çelebi biliyorsunuz Bursa Ulu Camii'nin imamıdır. Bizim ihtişamlı dönemimizde İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin, Arabistan'ın bizim idaremiz altında olduğu dönemlerdir o dönemler. Bir Acem vaiz Bursa Ulu Camii'de vaaz eder ve vaaz ederken der ki hiçbir peygamberin öbüründen üstünlüğü yoktur. Süleyman Çelebi de oturmuş, sarı cübbeyi giymiş oturmuş, vaazdan sonra namaz var.
Efendim vaizin bu sözünü duyar. Vay, nasıl olur da benim peygamberimi diğer peygamberle beraber mukayese ediyor bu adam diye çekilir hücresine. Bugün Mevlid dediğimiz Vesiletün Necattır onun ismi, onu yazar. İşte onun içerisinde de miracı anlatıyor. Miraç'ta sen miraca çıktın, Allah'la hemhal oldun, onunla beraber oldun. Senin ümmetin de eğer günde 5 vakit namazı kılarsa 5 defa miraca çıkmış olur diyor Süleyman Çelebi. Ve sen bir vakit kılarsın, Allah 50 vakit sevabı verir diyor. Bir vakit kılarsan 50 vakit. Hani geçen dedik ya, Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. En önemli duadır namazın içerisinde. Niye? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı zaman Cebrail aleyhisselamın Sidre-i Münteha'ya kadar gidip de ya Muhammed buradan öbür tarafa bir karış geçtiğimde nar-ı beyza yakar beni. Buradan öbür taraf sana aittir. Hani yürü kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece diyor ya Süleyman Çelebi. Hadi diyor bundan sonrası sana ait. Ondan sonrasında işte Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat diyerek Allah huzuruna girdi. Onun için mümin namazlı insandır. Namazsız mümin olmaz. Beynamaz Müslüman olmaz. Mümin namaz. Aman efendim bir sürü namaz kılanlar var da işte. Ya sen doğru ol, doğru doğru. Namazı kıl da sen doğru ol, biz seni örnek alalım.
Bu çokça kullanılıyor.
Tabii.
Yalnız burada şunu unutmamak lazım. Hiçbir elmas, hiçbir altın çamura düşmekle değerini kaybetmez. Asıl olan namazın kıymetidir, değeridir.
Bitti.
Bir mümin namazını kıldığı halde bir insan yanlışlıkların, fenalıkların, çirkinliklerin, kötülüklerin içerisinde de bulunuyorsa namazın değerini düşürmez o. O müminin yanlışlığının göstergesidir bunlar.
Tabii canım.
Aksi takdirde onları örnek göstererek ya biz nice namaz kılanlar görüyoruz, öyle namaz kılıp öyle yaşayacağımıza işte böyle dürüst pırıl pırıl o dürüst pırıl pırıl tertemiz halinle bir de namaz kıl, bak o zaman nerede olursun.
Tabii canım ha bitti. Şimdi mesela başörtüsüyle ilgili çok Türkiye'den çok tartışılır. Dini getirdik oraya hapsettik zaten. Ona tartışınca başörtüsü demez. Nice çarşaflılar var canım işte şöyle bir. Ya bırak çarşaflıyı sen kendin dürüst ol ya. Elin çarşaflısı, elin şeyi seni ilgilendirmiyor. Sen dürüst müsün arkadaş? Onu söylesen. Öbürüsü yapıyor ise sen dürüst ol, seni örnek alsın millet. Sen önde ol, sen bir tane ol. O yok ama illa yanına biri lazım. Biri lazım olduğu için bak net bir cümle aldım, çok güzel. Kurtuluş yoluna girmeden kurtuluş bekliyorsun. Bilmelisin ki gemi kuru yerde yürümez.
Öyleyse namaz en büyük kurtuluş yoludur. Bu yolda yürümeye devam et. Bitti. Gerisi pasapisi. Pasapisi diyor ya.
Uçaklarda hocam, uçaklarla seyahat edenler çok iyi bilirler ki çok güzel bir örnektir o insanlar için.
Evet.
Mesela uçakta hani uçak tehlike anında falan diye bir şeyler anlatırlar ya hostesler.
Evet.
Orada işte basınç düştüğü zaman diyor yukarıdan diyor işte şöyle bir oksijen maskeleri düşecek. İşte şöyle alın şöyle takın. Çocuklu yolcularımızın diyor önce kendi maskelerini takmalarını diyor öneriyoruz. Niye?
Tabii.
Çünkü kendi maskesini takmazsa çocuğunu da kurtaramaz. Çocuğuna takarken kendisi şoka. Onun için insanlar önce kendilerine bakacaklar. Kendilerini düzeltecekler. Daha sonra dışarıyla ilgili tespitleri varsa, anlatacakları, misal olmak istedikleri şeyler varsa onları daha sonra yapacaklar.
Amenna ve saddakna. Tabii önemli olan kişinin kendisi önemli. Biz hep iyi insanları örnek alarak yaşamışız. Dünya da hep böyle. Kalkılan milletlere bak, hep ileride, önde belli insanlar vardır. Ekonomide bir adam vardır, edebiyatta bir adam vardır, fende bir adam. Bizde de aynı değil mi? Biz de hep onları örnek alarak, önder kabul ederek yaşamışız. Bu kuralı böyle, yaşayışın, hayatın kuralı böyle. Öyleyse sen bana başkalarını, kötüleri örnek gösterme. Kötüler her zaman kötüdür ama sen bana kendim iyiyim, gerisi beni ilgilendirmiyor kötülüğü. Öyleyse ben tek olayım, herkes beni örnek alsın diyor. Birader mübarek adam, alnın secdeye değmez, yüzüne abdest suyu vurmazsın, eline tesbihi almazsın, seccadeyle barışmazsın, camide hiç yolun yordamın yok, ondan sonra kalbim temiz. Bu kalp neyle temiz olur anlamam. Şimdi bir anekdot anlatmak durumundayım beyefendi burada, hiç çaren yok. Şimdi adam hiç camiye gitmemiş, bir gün gitmiş camiye, cuma günü. Efendim, şimdi saygıdeğer seyircilerimizden erkekler bilirler, hanımları da mukabele için filan gidince görürler. Hocanın birisi efendim çıkmış hutbeye, efendim hutbede okuyor adam, yüksek yerde hutbe. Biraz da benim gibi bağıra çağıra konuşan bir adammış demek ki, bağıra çağıra konuşuyor hoca, hutbe bitiyor. Hutbe bitince müezzin üst katta ya, şeyde imamdan daha yukarıda. Müezzin kalkıyor, kamete başlıyor. Biliyorsunuz eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedikten sonra kadı kâmetis salah derken millet ayağa kalkar. Bizim millet zaten şimdi Allahu Ekber dedim hoplayıp ayağa kalkıyorlar. Yok öyle. Kadı kâmetis salah derken cemaat ayağa kalkar. Hoca müezzin kadı kâmetis salah derken millet ayağa kalkmaya başlayınca eyvah demiş ulan adamın birisi yüksek yere çıktı, bağırdı bağırdı. Bir yüksek yerdeki adam da ona cevap veriyor, şimdi buraya karışacak, en iyisi ben gideyim demiş. Koş.